Herkese selam. FC 2025'te teknik direktörlük kariyerimize Schalke 04 takımıyla devam ediyoruz. Bugün 22. maçımıza çıkacağız. 11. sırada yer alan bir takımla oynayacağız. Bugün ismini tam hatırlamıyorum. Şöyle yedeklerimizi kadromuza ayarlayalım. Oynamak isteyen oyuncular vardı. Onları da kadroya alalım. Bugün genç kalecimize şans vereceğiz. 18 yaşındaki Nasiri oyunda olacak. Yıldız forvetimiz sahada olacak. Onun dışında çok da bir değişiklik yapmak istemiyorum. Ancak bir de sol bekimize şans verebiliriz yine. O da son maçlarda fena oynamıyor. Bu şekilde 22. maçımıza başlayalım. Puan farkı gitgide açılıyor. Ama daha ligin bitmesine çok var. O yüzden gevşemeden maçları almaya devam etmemiz lazım. Bu zorluk seviyesi bizi zorlamıyor ancak daha önceki videolarda da söylediğim gibi bir sonraki lige kadar böyle devam. Oyuna artık iyice alıştık. İlk maçlarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Çok etkili oynayamıyorduk. Hem takıma hem kadroya hem oyuna hem taktiğe alışmak zaman aldı ama artık alıştık. O yüzden artık maçlar daha keyifli geçiyor. Yakında online maçlara da başlayabiliriz. Offline kariyer tabii ki devam edecek. Schalke'yi şampiyon yapma sözümüz var. Ancak offline dışında arada online seri de gelebilir. Deplasmandayız. Rakip taraftar tezahüratlarda bulunuyor ancak bu maçı kaybedecekler, üzgünüm. Dakika 24, henüz bir hatamız yok ancak biz genelde böyle başlıyoruz. İlk başlarda rakibin oynamasına izin verip daha sonra seri bir kontra atakla goller bulabiliyoruz. Hızlı oyuncularımız var. Rakip üstümüze gelsin, sorun yok. Evet, ilk yarı 0-0 berabere bitti. İlk yarıda çok fazla şans bulamadık. İkinci yarı biraz daha ağırlığımızı ortaya koyacağız artık.
Sanchez defanstan getirdi topu. Tek ye ve ilk geldiğimiz tehlikeli atak. Geç geldi ama sağlam geldi. Dakika 56'da 1-0 öne geçtik. Sanchez mükemmel aldı topu, getirdi. Stoperimiz atağı başlattı ve golü bulduk. Silya'yla bir fırsat bulduk ve müthiş bir gol. Açısı daralmıştı ancak çerçeveyi buldu. Ters ayakla kalecinin soluna güzel bir gol attı. Evet, oyuncularımız çok fazla yorulmamış. Ancak biz yine de bir iki değişiklik yapalım. Sigun'u pek göremedim bugün. Onu alacağım oyundan. Sol kanada da Adjei'yi aldım. Şimdilik başka değişikliğe gerek yok. 2-0 öndeyiz. Dakika 66. İlk yarı pek etkili oynayamadık ancak ikinci yarı oyunun kontrolü daha çok bizdeydi. Musa Silya son 20 maçta 17 gol atmış. Sakatlıktan ötürü birkaç maç kaçırmasına rağmen en golcü ismimiz şu anda kendisi. 18. gelir mi? Az farkla. Az farkla dışarıya çıktı. Silya sağ ayağının dışıyla çok teknik bir dokunuş. 18. golünü attı ligdeki. 3-0 öne geçtik. Golü izleyemedik bu arada. Şöyle tekrar izleteyim. Sağ ayağının dışıyla gerçekten çok güzel vurdu. Biraz Musa Sow'a benzetiyorum onu. Oynayışı, tarzı ona çok benziyor.
O da bir zamanlar Fenerbahçe'nin golcü ismiydi biliyorsunuz ve 3-0 kazandık. 22. maçımızda da 3 puan almayı başarıyoruz. Evet, Karaman'ı Kasımpaşa'ya gönderdik. 4 milyon 200 dolar karşılığında. Bir sonraki dönemde Kasımpaşa'da olacak. Evet, 22 maç yaptık. Birazdan 23. maça çıkacağız. Maç eksiğimiz var. Maç eksiğiyle puan farkımız şu anda Köln'le 5. Bu maçı kazanırsak tekrardan 8 olacak tabii ki. 23. maçımıza da çıkalım yavaştan. Artık Karaman gideceği için onu çok fazla kadroya dahil etmeyeceğim. Evet, bu şekilde başlıyoruz bu maça. 23. haftada. Musa Silya sakatlıktan döndüğünde biraz sessiz kalmıştı ilk bir iki maç, ancak tekrardan açıldı. Geçen maç 2 golü var. Bakalım bugün neler yapacak. Evet, herkese iyi seyirler. Fernandez güzel bir şut, kaleci çıkarttı. O topu çıkarabilecek miyiz? Uzaklaştırdılar. Fernandez'e döndük. Şimdi Silya az farklı dışarıda. Ters ayakla dar bir açıdan denedik. Aslında aşağı çekip sağ ayakla vurabilirdik. Şimdi Silya ile bitiriyoruz. Tekke güzel girdi, güzel kaçtı araya ve Silya'ya bıraktı. Ona da sadece son dokunuşu yapmak kaldı. Ve 26. dakikada 1-0 öne geçtik. Ansa kaleci bu topu çıkarttı.
Bir orta daha gelecek. Biraz geriye pas oldu. Maalesef kaptırdık. Şimdi geri dönmemiz lazım. Sanchez güzel yakaladı. Geri kaptırdı şimdi. Neyse ki vuruş kötü. Evet, ilk yarı artık bitmek üzere derken son düdük geldi. 1-0 önde kapattık ancak daha çok gol şansı bulabilirdik maalesef. Girdiğimiz pozisyonları iyi değerlendiremedik ilk yarıda. Evet, orada faulle kestik. Sarı kart çıktı. Biraz önde yakalanmıştık. Nasiri 18 yaşındaki genç kalecimiz koruyor bugün kaleyi. Çok fazla top gelmedi zaten kaleye ancak yine de ona güvendik, aldık sahaya. Bizim ikinci golü atmamız lazım artık. Şimdi Fernandes çok güzel çıktı oradan. Orada top bize mi çarptı rakibe mi göremedim ama gol geldi. Ansa kafa golünü atıyor 63. dakikada. Evet, sarı kart gören oyuncumuzu kenara aldık. Onun dışında bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum şimdilik. 2-0 öndeyiz, dakika 65. Çok pozisyona girdik aslında girmesine ama tehlike oluşturamadık rakip kalede. Ya gol oldu ya boş döndük. Barkok'la uzaktan bir şut ve harika bir gol. İnanılmaz bir gol Barkok. Orta sahanın hemen gerisinde oynayan bir oyuncumuz. Fernandez'in önü kapanınca onunla vurmak istedim ve çok klas vurmuş gerçekten tam köşeye. Dakika 76'da 3-0 öne geçtik. Gerçekten etkili bir performans bugün takımından. Sanırım offside. Evet.
Şimdi Silya'yla sızmaya çalıştık ancak durdurdular. Tekiye. Fernandez'le dördüncü golü atıyoruz ilk maçın son dakikalarında. O da bir iki maçta sessizdi ve sessizliğini tekrardan bozdu. İlk transfer ettiğimde oldukça eleştirmiştim. Çünkü gol yollarında etkili olamıyordu ancak o da açıldı ilk golden sonra. Ve bu maçta 4-0 kazandık. Evet, 23. maçlar geride kaldı ve 8 puanlık farkı koruyoruz Köln'le. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki maç, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.